Üçüncüyü mü açıyorsun Pelin?
Evet. Çok güzel bir şey çıktı. Aynı adam bu sefer kovboy.
Ay bakayım. Çok güzel Yağmur, gördün mü?
Bak onun da şöyle halkası var.
O eline takıyorsun onu. Öyle diye biliyorum ama.
Evet, eline takıyorsun.
Kağıdına bir bak da. Evet arkadaşlar, bu birincisi, bu ikincisi. İkincisinde yine robot çıktı bu şekilde.
Bak bunun içine balık koyacağız.
Böyle araba çıktı.
Balık. Bak balık var, bu da adamın suratı.
Hmm. Aa, onu yapıştıracak mıyız?
Şu an yapıştırmayacağım.
Tamam. Bunun sarı şeyi vardı. Pelin attı arkadaşlar. Taşların arasına girdi.
Evet.
O yüzden öyle kaldı.
<laughs> Fırlatmalıydı ama fırlatmalı yapmasalarmış o zaman.
Hava çok sıcak. Biz sahile indik biraz. Değil mi kızlar?
Evet.
Değil mi Yağmur? Hava çok...
Dadararen.
Bu mu?
Evet.
Süper.
Çok güzel ya.
Bu robot da çok güzel. Ben bunu da çok beğendim. Değil mi Yağmur bak?
Bu galiba büyüteç. Bak arkası şurası, şuraya da şey takıyorsun, balığı.
Hmm, aa, evet.
Balık burada. Burada da şey var, büyüteç. Bu bile Roblox'taki adam ya.
Tamam.
Roblox'taki.
Hadi görüşürüz diyelim mi arkadaşlar, kızlar?
Takalım mı buna? Dur şunu takayım.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Taktım.
Evet, çok güzel. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.